Utku. Motora benzer bisikletim, doğal olarak da yüksekteyim. Ah şu voltayı bir yenersem eğer bekle geliyorum dükkana. Motora benzer bisikletim, yokuşta bile bırakmam itin. Ah şu voltayı bir geçersem eğer Skyjet'le yakarım siteni. Rampa yukarı tekerle dans, frene basma ben de şans. Korna yok ama zili var, duyunca kaç bu çok fena. Modifiyesiz kral modum arkada SLD termosum. Tüm mahallenin gözü bende çünkü Skyjet bambaşka düzlemde. Motora benzer bisikletim ve doğal olarak da yüksekteyim. Ah şu voltayı bir yenersem eğer bekle geliyorum dükkana. Ayaklık açık unutmuşum ama tarzım tam oturmuşum. Rozalipteyim, çay da hazır, gelen geçene dik bakış fırlatır. Skyjet değil sanki uçak, basınca pedal verir kulak. Navigasyonum bozuk olabilir ama dükkana doğru yüz net fikir volta mı? Kardeşim şaka gibi beni tutan şey tek şey zincirin ipi. Düz yolda drift, rampada bir Skyjet'le ben fazlası deliyim. He.